Nurefix nerede kaldı ya? Evimizi yapacaktık. Ha Nurefix geldin mi? Hadi artık eve doğru geçelim.
Kızlar aradı, apar topar çıktım geldim. Barbie evlerini yapacaklarmış. Benim de Barbie evim yarım kalmıştı. O zaman ben de geliyorum, ben de Barbie evimi yapacağım dedim. Zaten önceden biriktirdiğim birazcık param vardı. Bugün de o paralarla kaldığımız yerden evimizi yapmaya devam edeceğiz. Bir önceki videoda yüzde yirmi birini tamamlamışız. Bakalım bu videoda yüzde kaçına kadar yapacağız. En sonunda burada kalmıştık galiba. Sanırım burası salon gibi bir yer olacak. Şöyle hızlı hızlı tamamlayalım. Bunu almayacağız. Bir de şunu alalım. Tamamdır. Burası yemek odasıymış. Odayı tamamladığım için de yeni bir tane eteğin kilidini açtık. Birazdan kıyafetlerimizi de değiştiririz zaten. E hadi o zaman artık videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? İlerleyen bölümlerde çok güzel kıyafetler varmış. O yüzden çok merak ediyorum. Bu arada bakın Barbie arkadaşlarımın resmini koymuştum buraya. Hepsi çok güzel değil mi? E vallahi benden güzel oldukları kesin. Şu tarafta balkon gibi bir yer vardı. Sanırım burada kalmışız. Hızlıca yapalım o zaman. Şu duvarları aldık, tavanı aldık. Oğlum burası çok güzel bir yere benziyor. Etrafı komple cam olacak. O yüzden dışarıyı da izleyebileceğiz. Şu pencereleri de aldık. Kutuları da kaldırırsak odayı yapmaya başlayabiliriz. Yukarıya bitkilerimizi aldık. Oo, bir sürü bitki oldu. Burası aynı bahçeye benzedi. Ee, şurada bir tane tezgah varmış, onu aldık. Sanırım içecek falan alma alanı. Burada da oturma alanımız var. Işıkları da alınca tamamlamış olduk. Ve yeni bir tane pembe pantolonumuz oldu. Şimdi de tam şu karşıdaki odaya bir bakmak istiyorum. Ee, burada da bir oda varmış. Önce şurada biriken paramızı bir toplayalım. on bir bin daha birikmiş. Tamamdır, onu da aldık. Şimdi hemen burayı yapmaya başlayalım. Ee, bu arada aynı havuza benziyor burası ama bakalım ne olacak. Ya oturma alanı mı geldi? E, ben de burayı havuz olacak zannetmiştim de sevinmiştim. E, neyse artık. Herhalde bu kocaman evin havuzu falan da vardır diye düşünüyorum. Şundan içeyim birazcık. Oh vallahi çok güzelmiş ya. İyi ki yapmışım burayı. E, neyse hadi çalışmaya devam. Daha yapmamız gereken bir sürü yer var. E, şurada bir şey kalmış, onu da alalım. Bir de şu ışıkları alırsak bu odayı da tamamladık. Burası da oturma odasıymış.
Ve pembe çiçekli ceketimizin kilidi de açıldı. Bu arada sanırım en son burada kalmıştık ya. Evet, bu oda yarım kalmıştı. O zaman hızlıca burayı da tamamlayalım. Ve bitti bile. Yeni bir kıyafet daha kazandık. Hadi gelin o zaman üstümüzü değiştirelim. Bakalım dolabımızda neler varmış. Burada ceket var. Aslında bu sefer elbise giymek istemiyorum. Oo, bu hoodie güzel görünüyor. Üstünde dondurma falan var. Ee, başka bir de şu tişört var. Bence bunu giyebiliriz. Bir de şu pantolonlara bakalım. Bir de bugün de etek giymek istiyorum. Bu çiçekli etek çok tatlı oldu. Ama üstümdekine çok uymadı ya. Üstümdekini farklı bir şeyle değiştireyim. Ee, bu da olmadı. Ama bence bu çok güzel oldu. E tamam, bu ceketi giyeceğim. Son kez şöyle bir bakayım neler varmış. Vallahi başka üstüme uygun bir şey yok. E başıma da bir tane şu tavşan kulaklarından takalım. Bunlar da çok tatlı görünüyor. Son olarak bir tane de güzel bir ayakkabı seçersek kombinimizi tamamlamış oluyoruz. Ben şu pembe ayakkabılardan birisini giymek istiyorum. Zaten bunlar kilitli, diğerleri beyaz. Ya bunu giyeceğim, ya bunu giyeceğim ya da bunu. Ama ben en çok bunu beğendim valla. Tamamdır, kombinimizi tamamladık. Valla tam bir şeker kız oldum baksanıza. Şeker kız kombiniyle Barbie evi yapmak daha zevkli bence. E bu arada şu şömineyi kapatalım ya. Boştan yere yanıp durmasın değil mi? Zaten parayı zor yetiştiriyoruz evi yapmak için. Şimdi şuradaki paramızı alalım tekrardan. Bakalım dışarıda neler kalmış. Oğlum parti varmış, davetiye geldi. Hadi biz de katılalım, çok heyecanlı. Parti evi burada sanırım. Hadi gelin gidelim. Bakın bir tane daha kız gelmiş de. Ee, şey ben burada ev falan göremiyorum ama. Allah Allah, şu tarafta mı acaba? E, gideyim bakayım. Yo, burada hiç ev falan yok. Allah Allah, kandırıldık mı yoksa? Ya of ya, nereden çıktı bu parti işi? Ben en iyisi kendi evime tekrar döneyim. Parti evi bir anda kaybolmuş olamaz herhalde. Yanlış yere mi gittik? Nasıl oldu vallahi hiçbir şey anlamadım. Neyse biz kendi evimizi bitirelim de evimize parti verelim bence. En son nerede kalmıştık bir bakalım. Sanırım şu arka bahçe tarafında bir oda vardı. Oradaki kutuları kaldıracaktık. Vallahi kombinim de tam parti kombiniydi ama neyse artık. Evimizi bitirdikten sonra kendi partimizi yaparız. Şu kutuları açtık hızlıca. Oo, burası mutfak olacak galiba. Vallahi arka bahçeye mutfak geleceğini hiç tahmin etmezdim. Hızlıca tamamlayalım şöyle. Halımızı aldık. Tezgahımız varmış. Burada masa, sandalyeler, bir de ışıkları aldık. Ve mutfağımız tamamlandı. Yeni bir kıyafetin kilidi daha açıldı. E, bu arada burada mini bir oyun varmış. Şef olabilmek için pişirme yeteneklerimi geliştirmem lazımmış galiba. Üç tane yemek yapmam gerekiyormuş. O zaman aşçı kıyafetim var mı bir bakayım.
Umarım vardır ya. Üstümün kirlenmesini hiç istemiyorum çünkü. Ama sanırım yok arkadaşlar. Evet, şef kıyafetim kilitli. Neyse artık bu kıyafetlerle idare edeceğiz. O zaman şimdi sana çok güzel muffinler yapacağım. Ondan sonra anlarsın şef miyim değil miyim? Ee, buraya da bir tane vazo koymuşlar. Neyse bu vazoyla işimiz yok. Hızlıca mini oyunumuzu başlatalım. Vallahi böyle pembiş pembiş muffinler yapmak istiyorum. Umarım çok lezzetli olurlar. Önce şuradan bir muffin kabımızı alalım bakalım. İçine de pembe renkte hamurdan yapmak istiyorum. Oo, şöyle çırpayım, güzelce çırpayım. Vallahi çok güzel görünüyorlar şimdiden. Hızlıca fırına verelim. Umarım çabuk pişerler.
A few moments later.
Oh be, kekimiz sonunda pişti. Çıkartalım şöyle. Vallahi mis gibi kokuyorlar. Şimdi üstüne krem şanti sıkacağım. Bu krem şanti de beyaz renkli olsun. Şöyle sıkayım, bolca sıkayım değil mi? Çok lezzetli olur. Şuna da sıktık. Tamamdır. E bir de süsleme yaparsak son olarak şu karışık renkliden atalım bakalım birkaç tane. Şuna da atayım, şuna da attım. Tamamdır. İşte muffinlerim hazır. Bir de bana şef olmam için kendimi geliştirmem gerektiğini falan söylüyor. Ne alaka kanki? Baksana mis gibi muffin yaptım. Al işte ya, iki tane daha yemek istiyor. Vallahi o yemekleri yapmaya benim vaktim yok. Ben daha bu evi tamamlayacağım. Baksana burada bir sürü oturma grupları, tezgahlar falan bir şeyler alıyorum yani yemek falan yapamam. Neyse burayı da hızlıca tamamlayalım. Şurada masa sandalyelerimiz varmış. Yine buraya da bir sürü tezgah yaptık. Ama sanırım burası mangal için. Çünkü açık alana yaptık burayı. Şurada da merdivenler varmış. Onları da yaptık. Vallahi gayet güzel gidiyoruz. Bu arada altmış sekiz bin paramız falan kaldı. Şu parayı da alalım. Bir de şu üst kata bakalım neler varmış. Ama sanırım şu anda burada yapacak bir şey yok. Acaba ne kaldı ki? Oha, merdivenlerin orayı gösteriyor. Sanırım bu yeşil alana bir şeyler yapacağız. Oğlum, e vallahi da havuz alanı geldi. Yo, havuza bakın. Tahmin ettiğimden daha büyük ve daha da güzelmiş. Şuraya güneş yataklarımızı aldık. Yo, ben galiba en çok burada takılacağım. Hatta evimi tamamladıktan sonra partiyi de havuz başında verebiliriz. Oh, atlama yeri bile geldi. Şu havuz dekorlarını aldık. Şurayı da aldık. Başka ne kaldı ki? Kanki hoş geldin. Bak havuzum çok güzel oldu. Yakında burada parti vereceğim ha. Hazırlıklı ol yani. Ee, şu tarafta bir şeyler kalmış. Onları da hızlıca alıp havuz alanını tamamlayalım. Havuz alanımızı tamamladık. Burada dalış tahtası diye bir şey var. Ama bunun için rebirth istiyor. Ve daha rebirth'e çok var ya. Biz en iyisi birazcık yüzelim de havuzun tadını çıkartalım değil mi? Tam şu ortaya unicornlu bir simit koymuşlar. Oh, burada da bir tane poz vereyim. E beni şöyle güzelce bir çeksenize.
Bak bu fotoğrafı eve asacağım ha. İnşallah güzel çıkmıştır. Neyse hadi artık havuzdan çıkalım. Daha yapmamız gereken bir sürü işlerimiz var. Şöyle hızlıca evin içine doğru gidelim bakalım.
Fıtı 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 fıtı.
Barbie evimizde ilk katı bitirdik arkadaşlar. Artık ikinci kata geçiş yapabiliriz. Bu arada evimiz kaç katlı olacak hiçbir fikrim yok. Ama öncelikle şu tavanları bir almak istiyorum. Aşağısı bayağıdır tavansız duruyor çünkü. Şu duvarları da alalım. Odaların içlerini daha sonra yapacağım. Bir de şu karşı taraftaki duvarları alalım hızlıca. Tavanımızı da aldık. Şu duvarları da alalım. Tamamdır. Aha, Barbie arıyor. Yakında petler geliyormuş. Nasıl yani? Artık evcil hayvanım da olacak galiba. Bu arada param gerçekten çok fazla azalmaya başladı ya. Şu anda on üç bin param falan var işte. Bir de şu odaya bakalım, tavanını yapalım. dokuz bin üç yüz kaldı. Şu tarafa bakayım. Sanırım burada şu anda yapabileceğim bir şey yok. Şu karşı taraftaki odaların tavanlarını yapmamıştık galiba. Aha, yine parti davetiyesi geldi. Umarım bu sefer parti evini bulabilirim ya. E, şu tarafa doğru koşayım. Şu dağın arkasında falan galiba. Atladım. E, şuradan da aşağıya atlıyorum. Ya of ya, ev falan yok burada. Sanırım yine kandırıldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.